Alkışlıyoruz Sayın Başkanımı ve güreş ağamızı. Allah izin. Baş pehlivanlık güreşlerinde İsmail Balaban galip. Alkışlıyoruz pehlivanları. Başarılarının daim olmasını diliyoruz. Davullar, davullar. Edremit güreşleri nihayete erdi. Mustafa Taş birinci, İsmail Balaban ikinci olmuşlardır. Üçüncüler de kürsüye.
Tebrikler Mustafa Taş.
Yollarının devamını diliyoruz. Ve diyoruz ki Çanakkale Aydos, Edremit güreşleri bitti paydos. Hepinize iyi geceler diliyoruz.
Değerli güreş severler, sevgili Edremitliler, güreşimizin ağası, meclis üyemiz Sayın Cemil Karabıyık'a ilk plaketi tarafından vermenin onurunu yaşıyorum. Ama alkışların en büyüğünü hak ediyor. Buyurun Sayın Ağam. Evet, saat on sekiz civarında başlayan on yedinci geleneksel Şehit Hamdibey Yağlı e, Pehlivan güreşleri şu saat itibariyle son buldu. E, alt saat on sekizden beri bu güreşleri burada hiç ayrılmadan büyük bir keyifle izledik. E, pehlivanlarımız müthiş güreşler çıkardılar, emek verdiler, ter akıttılar. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonda emeği geçen bütün arkadaşlarıma, Muhtarlar Derneğimize, e, ağamıza, burada görev yapan Kırkpınar cazgırlarımıza da teşekkür ediyoruz. E, çok keyifli bir güreş oldu ve akşam olması çok ayrı, anlamlı oldu serinde. Hakikaten insanlar saat e, bir buçuk olmasına rağmen ısrarla güreşi izlemeye de devam ettiler. E, pehlivanlar hakikaten ter döktüler, iyi mücadele verdiler. Onlara yürekten e, kutluyorum, teşekkür ediyorum. Geçen organizasyonda tüm herkese çok teşekkür ediyorum. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile Sayın Birol Şahin'de biraz önce konuştunuz. Müthiş destek oldular sağ olsunlar. Hem maddi hem manevi hem lojistik olarak büyük e, destek verdiler bu güreşlere. E, Balıkesirler dediğiniz gibi Balıkesir önemli bizim için. Balıkesirlik bir aidiyet, bir onur. Bu mükemmel organizasyonu E, gecenin işte yani iki günlük diyelim bu organizasyonu mükemmel bir şekilde sonlandırdık. Emeği geçenlere, Edremitlilere, izleyenlere, televizyon başında bizi izleyenlere, güreş ağamıza, Olcay organizasyon kardeşimize ama asıl benim teşekkürü şu e, görünmez kahramanlarıma, e, bu güreş sahasının hazırlanmasında, ikramlarında, her şeyinde, temizliğinde, boyamasında, aydınlatılmasında e, emeği geçen bütün personelime, başta zabıta ve diğer personelimize çok teşekkür ediyorum. Onların emeğiyle güzel bir organizasyon oldu. Ee, çok mutluyuz. Seneye çok daha iyisini yapmak üzere. Herkese hoşça kalın diyoruz. Mutlu kalın. Balıkesir'de.